Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert Can Aşçı. Bugün sizlere burun ameliyatımdan bahsedeceğim. Nasıl bir rahatsızlığım vardı, burnum öncesinde nasıldı, ameliyat süreci nasıl geçiyor, ameliyattan sonraki dönem nasıl geçiyor, bunlardan bahsedeceğim. Bu arada ben devlet hastanesinde ameliyat oldum. Devlet hastanesinde ameliyat oldum. <laughs> Öncelikle benim ameliyat gibi bir düşüncem yoktu, burun ameliyatı, estetik olmak gibi bir düşüncem yoktu. Ben doktora gittim ve burnumda rahatsızlık olduğunu söyledim. Bana dedi ki burnun ameliyat olması lazım düzelmesi için. Kıkırdak eğriliği vardı, burnum kırıktı. Önceden boks yaptığım için burnumun anasını sikmişim. Dayak yiye yiye. <laughs> Burnumun amına kaymış dayak yemekten. Dedi ki ameliyat olman lazım düzelmesi için. Ameliyat olurken de estetik de yapabiliyoruz demişti. SSK bu ameliyat masrafını karşılıyor rahatsız olduğum için. Ve o zaman da estetik olarak düzeltilmesi ücretsiz. Dedim düzeltin. Çünkü kamburdu, burnum da çirkindi. Hem yana bakıyor hem kambur. Büyük bir burnum vardı. Aslında güzeldi, ben seviyordum. Güzel değildi ama ben seviyordum.
At yalanını sikimin ananı.
Dedim tamam, bana dedi ki iki seçeneğimiz var. Ya bir ay sonra en yakın tarihte ameliyat olabilirsin ya da daha ileri bir tarihe yaza erteleyebiliriz bunu dedi. Ben bir ay sonrayı seçtim. Dedim ki işte bir ay sonra tekrar geleceğim. Abimin nişanı vardı. Ona geldim. Nişanı yaptık. Bir hafta sonra ben ameliyatım oldum. Akşamında Türkiye'deki ilk koronavirüs vakası açıklandı. Benim şansıma. Ben bir gün yattım ve eve döndüm. Ameliyat süreci çok daha zor değil. Standart bir ameliyat prosedürü, işte ameliyata giriyorsunuz, narkozu veriyorlar, bayılıyorsunuz. Ameliyatı yapıyorlar 4-5 saat. Çıkıyorsunuz, kafanız güzel oluyor. Yine birkaç saat daha kafanız güzel oluyor. Ertesi gün veya 2 gün sonra hastaneden çıkıp gidebiliyorsunuz. Ben ertesi gün çıkıp gitmiştim. Virüs olduğu için tedirgin olduk. Ve gidebiliyorsunuz. Ameliyattan sonraki en zor süreç benim silikonlarım oldu. Burnuma şu kadar iki tane silikonu böyle soktular beynime kadar. Yani şöyle beynime baskı yapan iki tane silikon var. Ben bunu hissediyordum. Nefes alamıyordum. Geceleri çok zor uyuyordum ben. Herkes de bu kadar sıkıntılı değilmiş bu dönem. Ben de öyle oldu. 2 hafta ben bunlarla yaşadım. Evde adeta Mabel Matiz gibi konuşarak geziyordum.
Yaşadık be tamam.
Resmen. Bu çok sıkıntı yapıyor. Onun dışında Gözlük takamıyorsunuz. Benim iyileşme sürecim bahara ve yaza denk geldi. Gözlük takamıyordum. Ben de şapka takıyordum. Şapka takıyordum. Altına bir de maske takıyordum. Bayağı soyguncu gibi geziyordum yani. Normal maske de takamıyordum. Tülbent gibi olan maskelerden takıyordum. Arkadan bağlıyordum. Tam bir Meksikalı soyguncu oluyordum ben. Yani böyle geziyordum dışarıda. İnsanlar garip bakıyordu biraz. Herkes maske takıyor. Bu çocuk niye böyle geziyor? İşte kontrole gitmen gerekiyor. 2 haftada bir, 3 haftada bir. Dışarı çıkman gerekiyor bazen. Hava almam gerekiyor. <laughs> Hava almam gerekiyor ne amına koyayım. <laughs> Ben spor yapıyordum. İşte çıkıyordum, yürüyordum. Bir ay sonra falan koşuya falan çıkıyordum. Ondan da bahsedeyim. İlk birkaç gün bayağı yatarsınız. Çünkü narkozun etkisi tamamen çıkana kadar bir yorgunluğunuz oluyor. 2-3 gün ben full yattım. Güzeldi. <laughs> Güzel bir his yatmak. Full yatıyorsun. Yatıyorsun. 2-3 gün full yattıktan sonra ben ayaklandım. Kendi işimi kendim halletmeye çalışıyordum. Ailem de vardı. İşte babaannem, annem, abim var ama ben yine de kendi işimi kendim halletmeye çalışıyordum. Gücünüz oluyor. O kadar da kötü bir süreç değil yani. Gayet de dinç oluyorsunuz. Sonrasında yavaş yavaş zaten topluyorsunuz kendinizi. Ben bir ay sonra aşağı yukarı 3-4 hafta sonra yürüyüşe, koşuya başladım. Evde kendi yapabildiğimce egzersiz yaptım. Zaten önceden de spor yapıyordum. Egzersizlerimi yaptım. Set sipariş ettim. Onlarla spor yapmaya çalıştım. Bütün koronavirüs döneminde neredeyse ben zaten memleketimde köydeydim. Köyde spor yaparak geçirdim. Spor yaparak, çalışarak, köy işleri falan filan. Söyleyeceğim şu ki devlet hastanesinde ameliyat olmak hiç de korkulacak bir şey değil. Zaten bu insanlar okuyup o noktalara gelmiş insanlar. Zaten siz de ameliyat olacaksanız devlet hastanesinde veya özel hastanede doktorunuzu araştırmadan gitmeyin derim. Araştırın. Eğer güvenilir bir insansa geçmişine bakın. Ameliyatları güvenilirse ulaşabiliyorsanız hastalarına ulaşın ve ona göre karar verin doktorunuz açısından. Ama devletten de sakın korkmayın. Gayet de başarılı bir süreçti. Devlet hastanelerimiz <laughs> sıra bulamasak da şu virüs döneminde de çok iyi bir
Hayır arkadaşlar, küfür etmiyoruz. Burada sakın küfür etmiyoruz. Ben de orada asla küfür etmedim zaten.
Sonuç olarak gayet de başarılı bir süreçten geçtim. Devlet hastanesi bu konuda hiç de kötü değil. Gayet de iyiydi. Onun dışında ekstra söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Merak ettikleriniz varsa bana sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.